Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada günaydın. Kuşlarım gelmedi ya. Dün akşam 4 tane kuşum gelmedi. O yakalamış olduğum kaçak, mavi, Konyalı, beyaz tip hiçbir tanesi gelmedi. Bu yine felç olmuş. Bak yumurtayı yapmış. Yine dengesi bozulmuş. 4 tane kuşum gelmedi. Biz bir tanesi gelmez derdik. 4 tanesi gelmedi ya. Böyle bir şey olamaz. Her dördün üç, üç, üç tanesini de yanında alıp götürdü. Gelirlerse bir mucize olur. O bilmem artık gelirler mi gelmezler. Pek umudum yok ama benim kendi kuşlarım belki gelir de. Kaçak zor. Hadi oğlum hadi hadi hadi, hadi, hadi. Bekleme yapmayın. Bekleme yapmayın. İçeriye gittim geldim. Konyalı'yla beyaz gelmiş. Şunları bir alıp içeriye koyayım ama o nedir ya? Bu lekeler ne böyle üzerinde bunun? Bir dakika. Şunları bir yakalayıp içeriye koyayım. Postalar gelmemişler. Konyalı'yı alayım. Gebersin eşek. Seni de yakalayacağım şimdi. İçerideki kuşların burunlarının arasına karışmaması lazım. Bir dakika. Arkadaşlar. Aha postalar da gelmiş bakın. Aha buradalar. Aslan parçam gitmemiş. Tam 12 saattir bir gece bir gündüz. Hatta bir gün. Hayvan gitmemiş bak. Ama inmiyor da.
Yemliklerini koyayım yemleri. İçeride yem yemesin. Ama buraları annem hep dünden kuşlar insin diye yem atıp durmuş. Bir tarafı yem yapmış. Gitti mi? Gitmiş. Şimdi buradaydı lan. Hı? Mavi tek kalmış. Kuş gitmiş arkadaşlar. Ulan sen bir gece boyunca gitme, burada kal. Şimdi kalk git. Nasıl bir hayvansın sen ya? He? Nereye gitti o ya? Nereye gitti? Oraya mı gitti acaba? Ha, mavi oraya gittiğine göre. O da oraya mı gitti? Yok. Arkadaşlar bakın kuş buradaymış. Aha burada. Hadi bunu. Hop. Aferin. Ay! Zaten sana kapı açılmasın. Hemen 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 içeri gir. Hemen içeri gir. İyi, en azından kuşun gitmemesi iyi oldu. Ben %90 dedim gider. Bak gece de dışarıda kalmış, hiçbir şekilde gitmemiş. Fitili yerine mi gireceksin? Hadi gir. Aferin.
Ne oldu kızım? He? Ne oldu? Hayırdır? Gidin yemeğinizi yiyin hadi. Aha kuş geldi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bir gün sonra tekrardan kümese geri döndü. He, oğlu gözüm. <laughs> Çok bekletti. Gerçekten çok bekletti. Mavi sonunda onu aldı getirdi. Gece de dışarıda kaldı. Ama damarlı kuşmuş. Bırakmadı bizi. Helal olsun. Yeme çöksün, alacağım onu. Maçta şu an ister istemez yeme çökecek. Şu eşekler onu bırakırsa yeme çökecek de. Bırak onu. Tamam bırak onu, bırak. Bırak çöksün. Oğlum bir bıraksana onun peşini. Allah Allah. Lan kilitlenmek. Çık oradan. Çık oradan. Çık. Mavi girerse yerine. Kuş kalkarsa bu sefer daha indiremeyiz ha. Zordur. Zaten yerine de şu an kara girmiş. Kara. Çık oradan. Çık. Senin ne işin var burada? He? Senin ne işin var burada? Al senin yerin burası. Gel. Git sen yerine git. Hadi karım. Bu kim? Ha. Şeyler mi? Kara nakışlar. Onlar nereye gitmiş ki? Haberim yok onun gidişinden. Ben şunu bir alayım. Hadi. Mal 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 mal. Mal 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 mal. Güzel bir dişi yazıktı, anladın? Gerçekten yazık olurdu gitmesi. Hadi mal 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 mal. Gidecek hadi. Havaya bakıp duruyor. Neyse rahatsız etmeyeyim onu. Zaten gelmiş. Yemek çöktüğü dakika alacağım. Mecbur şimdi çökecek yani. Önemli olanı o, erkek her türlü ayarını tuttururuz da. Önemli olanı. Şu an karnını doyurursa ve yakalamazsam Gel buraya. Eşek herif. Ne oldu? Sonunda yine elimdesin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gel mavi gel. Mavi gel. Mavi gel. Maviyi de alamaz mıyım? Dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Sen ne kadar çirkin olmuşsun lan eşek sıpası. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.